Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde Ha Giang Loop Tour nasıl geçiyor, ne gibi manzaralar göreceksiniz hep beraber öğreneceğiz. Nasıl gelinir, Ha Giang'de turlar ne kadardır, nasıl yapılır bu tur, ne tür ehliyet lazım? Hazırsanız başlıyoruz. Yanımda arkadaşım var, Tiare from Chile. Bir tane İtalyan arkadaşla tanıştık. yedi saat otobüste Ha Giang denen bir şehre gidiyoruz ve motorla dört yüz elli kilometre Vietnam'da gelince yapılması gereken en güzel aktivitelerden birini, motor turunu yapıyoruz. Ne kadar harcayacağız? Bu videoda öğreneceğiz. Özel birisi size eşlik etsin istiyorsanız diyor. iki milyon iki yüz seksen dong. Bir gruba katılmak istiyorsanız bir milyon beş yüz bin dong.
Yeah, correct. Yeah, everything, your bus ticket, two-way bus ticket, everything, your food, drink, everything, your accommodation.
Ne yapacağımıza karar vereceğiz şimdi. Gür bir şekilde mi gezelim yoksa turla mı?
Uh, he wants to drive.
Which one?
Yeah.
Tour or together?
<laughs> That's a good question.
<laughs> Good question.
But we can do it together with the tour. That's the thing. Move your ass.
Okay, okay. iki yüz dolara denk geliyor. yirmi motorla konaklama, yeme, içme her şey dahil, motor, motorun kirası dahil. Mantıklı geldi bize. Şimdi şehir merkezine gidiyoruz. Belki orada daha uygun fiyata buluruz diye araştıracağız. Bir sorunla karşılaştım. üç tane polis noktası varmış. International ehliyeti olmayanlara bir milyon beş yüz bin dong ceza yazıyorlarmış. Birçok kez bu cezayı yiyebilirsin diyorlar. İşte Vietnamlılar böyle para koparmak için polisler sürekli turistleri ehliyetlerine bakıyorlarmış. Benim de international ehliyetim yok. Almadım İzmir'de. Dedim hadi Asya'da sorun olmaz. Böyle bir sorun geldi başıma. Böyle bir olay geldi. Tek başıma motoru kullanamıyorum. Bir şoförle yüz elli dolara anlaştık, gidiyoruz. Okay.
Take your bag. Come on, man.
Thank you. Safari Host kredi kartıyla da ödeyebiliyorsun. Can I sleep downstairs? Kilitli dolabımızda. Kabak çorbası içiyor Tiare. Is it good?
Really nice.
Bir spagetti söyledim. Domates soslu. Bir tavuklu noodle söyledik. Yanımızda turistler var. Can teach me Spanish. I need because I will go to Latin America tour with motorbike. I have plan.
Yo estoy comiendo tallarines.
Yo estoy comiendo.
Tallarines.
Yo estoy comiendo tallarines.
Tallarines. Yeah, very good.
Positive.
Hello.
She's very positive.
Yeah.
Vietnamese woman. Can
Lovely.
I love P H U O N.
you your name? What's your name?
I like
T-Phone.
Phone.
chili.
Sorry.
Did you say hi to the camera?
Görüyorsunuz ne kadar sempatik insanlar. Thank you so much.
Thank you. Chi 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 le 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 chili.
Traditional. Let's go. Harika bir sabahtan herkese günaydınlar. Evet, turumuz başlıyor dostlar. Şu anda otelimizin önündeyiz. Motorlarımız hazır. Hi. Hello from French, right? My my tour friend. Hi. Paris, right? Paris. She from Paris. Nice to meet you. Je m'appelle, monsieur. <laughs> Je m'appelle, right? What's your name?
My name is Yeah.
Dat. Dat. Me Onur Dat.
And you?
Onur.
Or not?
Nice to meet you.
Nice to meet you.
My driver, right?
Yeah, I'm a driver.
Bu arkadaşlar şoförler. Buraya geldiğinizde şoför tutabilirsiniz. Eğer kullanmak istemiyorsanız, international ehliyetiniz yoksa bu arkadaşlar motoru sizin yerinize üç gün boyunca kullanıyor.
Basic. Really, really basic.
Are you ready, my friends? Yes, Chile, French and Vietnam, right? Okay. Birçok tur şirketi var burada Ha Giang'de. Tam olarak yirmi kişi yola çıkıyor. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde Ha Giang Loop Tour nasıl geçiyor, ne gibi manzaralar göreceksiniz hep beraber öğreneceğiz. Let's go! Manzarayı izleyeceğiz sanırım. How do you feeling? Yes, very good. View is amazing. İnanılmaz bir rot burası kesinlikle. Vietnam'ın kuzeyinde görülmesi gereken, yapılması gereken aktivitelerden biri. Şöyle bir manzarada durduk dostlar. Fotoğraf ve video çekiliyoruz. Manzaralarımız bu şekilde. View is amazing. <laughs> Arkadaşlar bu tarz yerlerde böyle durup fotoğraflar çekiliyoruz. Etrafı izliyoruz, manzarayı seyrediyoruz. Burada etkilenmemek mümkün değil. Güzel yerlerde durup yemekler yiyoruz, kahveler içiyoruz. Gerçekten manzaralar çok güzel. Dünyanın her yerinden turistler gelmiş. Kimisi şoförüyle, kimisi kendi motoruyla. Fransız, Alman, İtalyan da çok fazla.
Şu ikiliye bakın dostlar. Ne kadar tatlılar. Teyzenin yaşını sordum. seksen yaşındaymış teyzem. Yemeklerimiz gel. Pilavımız var, çorbamız var, sebzelerimiz var, dana etimiz var. Bon appetit everyone. Afiyet olsun.
Tiare.
She's Tiare.
Tiare.
Kunni.
Tiare.
And Arno, Jordi. Spanish, okay. I have been Barcelona. Amazing city. Barcelona, Ibiza, crazy island. Tiare.
What?
Belki arkadaşlarla geliriz buraya. İki motor, üç motor. Burada bir tur yaparız. Burada bir tur düzenlemek istiyorum, evet. Motor turu, Ha Giang motor turu. Yapalım. Varsanız yorumlara yazın. Bakalım nereye gidiyoruz. Herkes çekmiş motorları. Şimdi bir mağara varmış arkadaşlar. Böyle köyün içinden mağaraya doğru. Hava çok temiz. Çiftçiler tarlalarını bu şekilde sürüyorlar. Annesi çalışıyor annesi. Kendisi burada oturmuş telefonla oynuyor. Şu tatlı Vietnamlı çocuğa bakın. Manzara bu şekilde. Harika ya, harika. Mükemmelsiniz. Küçücük çocuklar telefonla avunuyor. Her yerde yol var, farklı farklı. Şuradan ilerliyoruz. Vay, çok güzel. Şu manzara nedir ya? Vay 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 vay. Mükemmel ötesi bir mağara. Ben aldım şoförlüğü. Biraz da ben kullanıyorum. Yok zaten. Okey, gidiyorum. Manzaralar inanılmaz. Bir nehrin kenarından geçiyoruz. Mağaramızı gezdik, kahveler içtik. Otele gidip bugünü böyle sonlandıracağız. Vay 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 Vietnam. Neymiş bu Vietnam ya? Hep şöyle tırmana tırmana dağlara ilerliyoruz. Yollarımız hep bu şekilde. Burada bir mola verdik. Manzaralar bizi büyülemeye devam ediyor.
I want Americano. Yine burada durduk. Her yerine bayıldım. Şurada kahvemi içeyim bari. Kahveyi alalım. Alacağımız hostele de geldik. Otele, homestay deniyor burada. Çok güzel bir gündü. Hepimiz yorgunuz. Yiyeceğiz, içeceğiz, dinleneceğiz burada. Konaklayacağımız oda iki kişi. Birlikte uyuyacağız. I don't know. Güzel görünüyor. Evet. Bon appetit.
Remember we do it again. Okay. Alright. Anh em ơi. Một, hai, ba, go.
Muay Thai Bazu!
Hai, ba, go, go, go.
Hai, ba, go, go, go.
Hai, ba, one.
Hai, ba, one.
Je parle, je parle en français du coup. Alors aujourd'hui, je m'appelle et on va attraper la technique.
Uzun ikinci gününden size günaydın arkadaşlar. Yeni bir güne başlıyoruz. Konakladığımız bu homestay'de artık son dakikalarımız, kahvaltımızı yaptık. Motorlarımız hazır. Arkadaşlar herkes hazır. Ve hep birlikte yüz yirmi kilometre bugün de başka bir Çin sınırına doğru yaklaşıp farklı manzaralar görüp bu gece de başka bir homestay'de kalacağız ve bakalım bugün nasıl geçecek. Bonjour. Everything is okay.
Okay.
Bazen ben kullanıyorum, bazen o kullanıyor. İyi oldu böyle, hem video çekiyorum. Evet, şöyle bir yere geldik. Burada durup manzarayı izleyeceğiz. Vay vay vay. Harika. Direkt manzaraya gidiyorum. Vay vay vay. Sürekli bu şekilde yollardan geliyoruz, gidiyoruz. Bakın ne kadar tatlılar.
Thái đường đèo không? Look like this. Oh yes. Yes? Yes, sir. You want?
Có đẹp không vậy mà hai ba ông nọ này.
Bir şeyler pişiyor, tavuk.
How are you? This is a telephone camera. Anlaşamıyoruz ama bakın ne kadar sempatik ya. Bakın neler satıyor böyle. Tohum gibi bir şeyler satıyor. Çiçek satıyor ablamız. Yani seksen yaşından fazla yaşı eminim. Nice to meet you. Nice to meet you. De durduk. Yine çok güzel bir manzara. Bu nedir ya? Vay canına dedirtecek kadar güzel arkadaşlar. Her manzara insanı farklı farklı büyülüyor. Ha Giang'de görülecek çok fazla çeşitli böyle manzaralar var. Yine bir kasaba, bir köy. Burada mola vereceğiz. Ablamız şöyle bir şey satıyor. Ben bunlardan yiyemem arkadaşlar tabii ki. Bizim damak tadımıza göre değil. Şurada bir kral sarayı varmış. Oraya gideceğiz. Ceviz. Bakın kırmızı ceviz. İlk defa kırmızı ceviz görüyorum. Arkadaşlar kokonatlı kahve aldım. Thank you kamım. Bir de şu şapkayı aldım. El işçiliğiyle yapılmış harika ürünler var. Şöyle bir gömlek satın aldım kendime. Artık Vietnam stiliyle gezerim. yüz doksan liraya geldi bu. Bir de şu şapkayı aldım. Şapkada elli T L'ye denk geldi. El işçiliği tamamen. Buraya gelip de bunları almamak olmazdı. Vietnam Ha Giang hatıraları. Merdiven çıkıyoruz. <laughs> You look tired. <laughs> Yes, because after dinner very hard. Şurada bir tapınak var. Yukarıda etrafı daha güzel görebiliyorsunuz. Vay vay vay. Bakın her yer pirinç terasları.
İkinci günün sonlarına doğru size şöyle birkaç bilgi vereyim. Hiç bilmeyenler için anlatıyorum. Hanoi'ye geldiniz Vietnam'a. Motosikletle bu turu yapmak istiyorsunuz. Eğer isterseniz Hanoi merkezde turlar var. Orada tur satın alabilirsiniz. Sonra arkanıza yaslanın. Ehliyet konusuna dikkat etmeniz gerekiyor. Tura katılacaksanız şoförlü yüz elli dolara anlaştım. iki gece üç gün. İsterseniz dört günde yapabilirsiniz. Sürekli bu şekilde farklı farklı köyler gördük. İki gündür sürekli manzaralar değişiyor ve sürekli birbirinden daha güzel pirinç terasları aralarından Ha Giang turunu iyi ki yapmışım. İyi ki buraya gelmişim. Sonuna kadar hak ediyor. Bu YouTube çok uğraştırıyor beni. Şu videoları izleyip abone olun kanala da. Yorum yapın, bir şey yapın arkadaşlar. Bakın bu kadar emek veriyorum. Masraf. Hard disk alacağım. iki bin küsur lira. Hard diskim doldu. Kameralar, laptoplar, hard diskler, mini S D kartlar. Kafam o kadar yoruluyor ki bunlarla uğraşırken. Ölümsüzleştirmeye çalışıyorum ve benden sonra geleceklere de faydalı olmaya çalışıyorum. Lütfen destek vermeyi unutmayın. Bu Çin ve Vietnam birbirinden ayı sınır hattı. Çin'e bu kadar yaklaştık. Nasip olur mu? Çin yaparız. Zaten aklımda var Çin vizesi alıp Çin'i gezmek istiyorum. Bakalım. Bugünlük yemeğimiz de bu şekilde.
Mushrooms, tofu. Tofu? Um, this is tofu and this is I do not know what kind of meat. Cái này là thịt gì vậy?
À, thịt lợn, thịt lợn.
Anh biết không? Thịt lợn.
Burada da dana etimiz var. Şunun içine atacağım. Üçüncü günün sabahından herkese günaydın. Yağmurluklarını giyiyor. Çünkü sebebi üçüncü günümüzde yağmur, sis ve hava on beş on altı derece. Kapalı olacak, soğuk olacak. Kat giyindim. Maceramız başlıyor. Bugün yüz elli yüz altmış kilometre yol yapacağız. Akşam da otobüse binip Hanoi'ye gideceğim. Böylece Ha Giang turumuzu tamamlamış olacağız. Okey, yağmurda ilerleyeceğiz. Vay be, maceraya bakın dostlar. O zaman size de günaydın. Sisli hava kendini göstermeye başladı dostlar. İyi bir şoför, o yüzden ona güveniyorum. Ben kullanmıyorum. Ona veriyorum. O kullanıyor. Böyle daha rahat ben de video çekip etrafı seyrediyorum.
Neden burada durmuş herkes? Sisli havaya da şahit olduk. Mükemmel bir şans ya. Hem iki gün güneşli hem de bugün sisli havayı görmüş olduk Vietnam'da. Ha Giang turunda. Şu nehrin güzelliğine bakın dostlar. İnanılmaz güzel. Very beautiful bro. Çok güzel. Şöyle bir oyun oynanıyor burada. Nehir turu yapacakmış. Şuna binip turkuaz rengi bir nehir. İnanılmaz güzel, inanılmaz. Bakın dostlar, vadiler, yeşillikler. Şoför direksiyon yapmış. Otobüs gibi kullanıyor. <laughs> Çok ilginç. Burada da tuvaletimiz var. Şu motorla Güney Amerika'yı gezmek istiyorum. Kolombiya'dan satın alıp hayalim. Şimdi yol çalışması varmış. Bakalım kaç dakika sürecek. Eskavatörle ben olsam daha hızlı yaparım ya. Ben de çok iyi eskavatör kullanıyorum bu arada. Üçüncü günümüzün yemeğini aradan çıkardık. Bitti. Oynayacak bir şey olmadığı için çocuklar böyle boya sopasıyla oynuyor. Bu da arkadaşı. Çak bana gel. Aa, okay. Hello big man. How are you?
Tabii ki yol çok tehlikeli. Lastikler de kötü motorların. Bakın burada yol mazot izleri var, görüyorsunuzdur. Kamyonlardan akan mazotlar, düştük. İki defa düşüldü. Bir kere de değil. Bu ikinci. Tiare. Şilili arkadaş. Çok tehlikeli. Of arkadaşlar, tur bitti. Şehir merkezindeyiz. Öldük bittik. Düşenler oldu, kalkanlar oldu. Ben diğer motoru aldım, sürdüm falan filan, neler neler başımıza geldi. Ama çok güzeldi. Şimdi şehir merkezindeyiz. Tayland'a uçuyorum, Chiang Mai'ye. Oralarda artık dinleneceğim. Yavaş yavaş da Türkiye'ye döneriz diye düşünüyorum. Thank you. Thank you. yedi saat şöyle göstereyim. Ayaklarınızı şuraya sokuyorsunuz. Tabii benim boyum kurtarmıyor. Ama şöyle yatarak, yani bir şekilde uyumaya çalışarak yedi saat gideceğim. Ha Giang'den Hanoi'ye geçiyorum. iki yüz elli bin dong. Vietnam'ın meşhur yataklı otobüslerini deniyoruz. Daha önce de denemiştim zaten.